2025 yılında çantamdan asla ayırmayacağım o rujları göstereceğim. Bunların güzelliği, pofudukluğu nedir? Maybelline New York'un Super Stay Teddy Tintleri. 10 numara Currant Mood'da başlayalım. Bunun renk tonunu çok sevdim. Gündelik kullanım için müthiş. Bu rujları tek katta sürdüğünüzde farklı, iki katta hatta üç katta daha farklı gözüküyor. Şimdi tek kat bir uygulayalım. Gündelik kullanıma da şık bir yere giderkenki kullanıma da uyarlayabiliyorsunuz. Dudakları kendi gibi pofuduk pofuduk gösteriyor. Kadife gibi. Ay, çok güzel durmuyor mu ya? Ve en güzel şey bu kadar doğal olmasına rağmen kalıcı ve asla bulaşma yapmıyor. Sıfır iz. İkinci katını da sürelim. Biraz daha ruj görüntüsü oldu ama yine günlük kullanıma çok uygun. Biraz daha bastırıyorum. İkinci kat, üçüncü kat. Bir diğer renk kırmızısı, 30 numarası. Şöyle bir rengi var. Şöyle azar azar değdireceğim. Güneşte yanmışsın da böyle tatlı tatlı bir renklenmişsin. Dudakların kendiliğinden kızarmış gibi. İkinci katta dudaklarımız biraz daha pamuk prenses dudakları oldu. Üçüncü katta gece dışarıya çıkmak için de kullanılır. Bu rujla kırmızı ruj sürmeye korkmazsın. Üçüncü rengimiz de beni çok heyecanlandırıyor. 55 numarası. Önce tek kat. Ya bunu da gündelik kullanırsın. İkinci kat. İnsanın dudağına iyi gelir mi? Dudağıma iyi geldi ya. Üçüncü kat. Aşık oldum bu seriye. Çok güzel. Üçünü de inanılmaz çok sevdim. Siz en çok hangisini sevdiniz bana yorumlarda yazın. Herkese öpüyorum. Görüşürüz.